O zaman eyvallah eyvallah chat.
He?
Devam.
Neden rakuna benzetirler? Şahsen ben rakuna benzetmiyorum. Yani bir Kemal'e bakıyorum, bir de rakuna bakıyorum. Neyse, isterseniz gelin ilk önce rakunları tanıyalım. Gün yeniden New York'un üstüne doğuyor. Rakunumuz Kemal yollarda. Aç ve yemek arıyor. Bakalım bugünkü çorba parasını çıkartabilecek mi?
Ananı s**. Ben rakunum, yüzmeyi de sevmiyorum. Suyu da sevmiyorum. Oğlum sesi efsane değil mi bu arada ya elemanın? Ses çok iyi ha.
He?
Baya baya iyi.
Yemek bulduktan sonra habitatına dönen Kemal çok mutlu görünüyor.
İlk başta Kemal'i bağrımıza basalım dedik. Sonra bir baktık üç yüz tane küçük Kemal. Ulan dedik bu ne? Sonra alıştık.
He?
Kemal'in yaşadığı mahalledeki muhtar, bütün Kemal'leri kovmanın bir yolunu bulmuş gibi.
Yallah Kemal yallah. Kış kış Kemal kış kış. Yallah Kemal yallah. Kış kış Kemal kış kış.
Kulübovetten ama.
Ay bir tanesini evimin önünde gördüm, dedim ki Pakize koş. Meğerse Twitch yayıncısıymış, onunla ben Blind I D'de de konuşmuştum. Herkesin evini kendi evi gibi gören meymenetsiz rakun Kemal, kimisi için çok sevecen, kimisi için de can sıkıcı.
He?
Hani derler ya, karnı acıkmış Kemal'den cevizi esirgemeyeceksin. Bir geldi, cevizi istedi, verdim. Sonra iki geldi, yine istedi, verdim. Üç geldi, artık karımı, çocuğumu, her şeyimi istiyor.
Ne yapıyorsun kardeş? Gevşek.
Bazı dönemler Eray virüsüne yakalanan Kemal, bir ay kuluçkadan çıkmıyor. Erkek rakun Kemal, tıpkı ayı gibi aile problemlerini hiçbir sorumluluk kabul etmemek suretiyle çözer. Kış ortasındaki kısa bir flört devresinden sonra yine bekar hayatına geri döner.
Kemal ile anlaşmazlıklarımız oluyor. Ama sıkıntı yok. Biz onu seviyoruz. Ve evet, bu videoyu yapan moruk adamdı. Onu sevdiği için herhalde yapmış bu videoyu. Evet, biz Kemal'i seviyoruz. Onu gerçekten seviyoruz.
Kemal'cim seni bir gün altın gününe beklerim canım. Eğer bu videoyu beğendiyseniz abone ol butonuna göçün ve like atmayı unutmayın. Ha bu arada Kemal, selam göndermek istediğin kişiler var mı?
Ee, buradan ee, Mehmet Parlak yani babama, ee, Gülay yani anneme, buradan İlayda'ya, Jiros Oğuzhan'a, D J Ali'ye, Ali'ye, ee, Özge'ye, Ahmet, Mehmet, benim eski mahalleden arkadaşlarım, onlara selam gönderiyorum.
Bana, bana, bana Kemal.
Almanya'da yaşayan, e, Danimarka'da yaşayan Adem dayıma, ondan sonra Mersin'deki tüm dostlarıma.
Kemal bana, Kemal bana bir daha.
Ee, sanırım bu kadarı yeter. Görüşmek üzere.
Oğlum çok güzel olmuş lan.
He? Bir şey diyeyim mi? Gerçekten sinirlenemedim ya.
Aa, ağzıma çiğ köftenin acı sosu kaçtı.
Gerçekten sinirlenemedim ya. Buyurun abi. Buyurun. Yapıştırdım linkleri. Yapıştırdım.
Evet oruç G G ne ya?
Ee,
Dayanıyoruz.
Moruk adamım çok teşekkür ederim. Te- e, e, teşekkür ederim bu arada. Eyvallah Moruk adam. Tezgin üç T L göndermiş. Twitch alemine özel videolar hazırlıyorum. İzlemek istersin diye düşündüm. Bu da videolarımdan bir tanesi. Şöyle alayım abi.
He?
Bakacağım. Eğer editler güzelse izleriz. Bakacağım. Eee, ismimi vermeyeceğim, üç T L göndermiş. Reis Elsa iyi mi? Ayakas soruyor. Uzun zamandır Elsa S A demiyormuş. Ayakas da A S diyemiyormuş. Salgın varmış. Abi dediğim gibi bir şey yutmuş. Ondan dolayı kusmuş. Bir ilaç şey yapmış. İğneymiş bir tane. İyiymiş ama sıkıntı yokmuş yani. Haluk Erdem Tanargün üç T L göndermiş. Kemal soyadım doğru oku. Tanargün değil Tanargun. Bozuşuruz. Elsa'nın burnundan öperim yoksa demiş. Tanargun. U'yla. Tamam abi kızma ya. Replik Duplik üçüncü ayını kutlamış. Kolay gelsin iyi yayınlar. Hadi öptüm demiş. Eyvallah Rozet'in H O.